Merhaba arkadaşlar. Didim Akbük ABS Emlak YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün daha önce sattığımız yatırım için bir dostumuza verdiğimiz villadayız. Kendisi yurt dışında. Bu tarz yatırım için verdiğimiz yerleri kiraya da verebiliyoruz. Bunu biz kiralık olarak size sunuyoruz şu an. Burası 4+1 arkadaşlar. Full eşyalı, hepsi dayalı döşeli. Bütün eşyalarımız yeni ve en kaliteli ürünlerle döşendi. İstediğiniz zaman gelip görebilirsiniz. Detaylı videoları da zaten izlemiş olacaksınız. Dediğim gibi elimizden geldiğince size tanıtmaya çalışacağım. İsterseniz buraları gördükten sonra yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Burada salıncağımız mevcut. Şezlonglarımız, havuz başında barbekümüz dahi var. Ayrıca güneş batımı bu bölgeden harika oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şemsiyemizin altında çok güzel bir köşe takımımız var arkadaşlar. Manzaramız da zemin katta olmamıza rağmen harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş isterseniz içeriye doğru geçelim. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş evin içini gezelim. Salondan başlamak istedim. Salonda klimamız. Bütün ürünlerimiz bu arada Siemens arkadaşlar. Bütün ürünler en iyisi seçildi. Hani gelen vatandaşlar rahat etsin. Kaliteli bir tatil yapsınlar diye elimizden geleni yaptık. Gördüğünüz gibi klimalarımız Siemens. Toplamda 5 tane klima var evde. Odalarda da klimamız mevcut. Sadece televizyonumuz Beko tercih edildi. Büyüklüğünden dolayı bunu istedik. 6 kişilik yemek masamız ve burada gördüğünüz gibi bir tane berjerle beraber oturma grubumuz var arkadaşlar. Salon çok geniş, dikkat ettiyseniz kocaman devasal bir avize var. Ona rağmen gayet şık durmuş. Aynı avizeden mutfağı da kullanılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfağımız da çok geniş, söylemiştim. Ürünlerimiz Siemens diye. Bütün fırın, buzdolabı, davlumbaz, ocak hepsi Siemens arkadaşlar. Yani bu evde 8-10 kişiye kadar çok rahat tatil yapılabilir arkadaşlar. Mutfağı da gördüysek yavaş yavaş Üst kata doğru çıkalım arkadaşlar, buyurun. Evet arkadaşlar, konumundan dolayı kot olduğu için normalde binamızın ana girişi burada. Alt kat kottan aldığı için o şekilde geniş bir salonumuz çıkmış. Normalde ana girişimiz burası arkadaşlar. Burada akıllı ev sistemi de var. Onu da ben size içeride göstereceğim. Dış cephede kameralarımız ve alarm sistemi var arkadaşlar. Otopark da çok büyük. 3-4 tane araç rahatlıkla sığabilir. Bina tamamen izolasyonlu. Yazın evin içi çok serin oluyor. O da bir avantaj. Evet, isterseniz içeri devam edelim buradan arkadaşlar. Akıllı ev sistemi var demiştik. Bu odaya girmeden önce buradan gösterelim. Burada 7 inç bir ekran var. Buradaki ekrandan istediğiniz gibi evi kumanda edebiliyorsunuz. İşte evden çıkış modu, evden giriş modu. Ayrıca bütün panjurları tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Bunlar çok rahatlık oluyor arkadaşlar. Özellikle tatilde ufak tefek detaylar diyoruz ama çok rahat oluyor. Burada da küçük bir tuvaletimiz var arkadaşlar. Oraya da baktıktan sonra evin en büyük yatak odası burası arkadaşlar. Bu katta işte bölüp iki oda yapma yerine tek bir oda gibi düşünmüşler ya da salon gibi de düşünmüşler. Ama şu anki mevcut halinde biz yatak odası olarak düşündük. Ona göre döşedik. İşte gelen, tatil yapmak isteyen arkadaşlarımız rahat etsin diye. Çünkü aşağıda bir tane salon var zaten. Ürünlerimiz çok kaliteli. Bahsetmiştim. Klimalarımız Siemens. Bütün klimalarımız Siemens arkadaşlar. Deniz manzaramızı da buradan görebilirsiniz. Her katta deniz manzaramız mevcut. Gördüğünüz gibi bu odada iki tane de tek kişilik berjer ve sehpamız var. Çok geniş bir oda olduğu için bu şekilde dekor amaçlı da koyulmuş ve kullanılabilir. Denize karşı odanızda çayınızı içebilirsiniz. İsterseniz yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Koridorda spot aydınlatmalarımız var. Koridor ve merdivende. Bu kata çıkar çıkmaz sol tarafta ortak kullanım bir tuvalet banyo var arkadaşlar.
Gayet güzel ve şık dizayn edilmiş. Tavanları gördüyseniz bütün koridorlarda bu şekilde gergi tavan düşünülmüş. Sağ taraftaki odamız burası. Bu oda da denize bakıyor. Burada tek kişilik iki tane yatak, gardırop, klimasına kadar her şey mevcut. Eksiksiz bir villa arkadaşlar. Burada da bir odamız mevcut. Burada iki kişilik bir yatağımız var. Bu odada diğer odalar gibi deniz görüyor arkadaşlar. Klimamız ve gardırobumuz eksiksiz şekilde döşenmiş. Gelen arkadaşlar için rahat rahat herkes odasında tatilini yapar. Havuz başında, şezlongunda uzanır. Yani hiçbir eksiği yok arkadaşlar. Bu kattaki üçüncü odamız da bu. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde çift kişilik yatak var. Burada küçük bir balkonumuz var arkadaşlar. Bu balkonda denizi görüyor. Bu odada da her şey eksiksiz. Hiçbir eksiği yok. Buradaki banyomuz arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde düşünülmüş kapısı. Gayet de hoş. Burada biblo falan koyulabilir. Farklı bir kapı olmuş. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Ebeveyn odamız da burasıydı. Bu kattaki 3 odamız. Bunun altındaki bir tane büyük yatak odamızla beraber toplamda 4 tane oda var arkadaşlar. Salon, mutfak zaten az önce gördüğünüz gibi çok daha genişti. Bu katta geniş bir teras ve manzaramız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu manzarayı da görmenizi istedim. Bölge yokuş olduğu için, yamaç olduğu için bütün villalar bu şekilde deniz görüyor arkadaşlar. Bu tarz villaları kiralamak istiyorsanız bizimle iletişime geçersiniz. Biz sizin için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Buyurun havuz başına doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Vedalaşmadan önce son detayları söyleyeyim ben size. Dediğim gibi 4 tane odamız, 8 kişinin yatabileceği yatağımız, 3 tane çift kişilik, 2 tane tek kişilik yatak, salonu gördünüz. Bütün eşyalarımız yeni, sıfır. Dilediğinizce tatil yapabilirsiniz. Fiyatla ilgili detaylı bilgi isterseniz bize yazabilirsiniz ya da arayıp bilgi alabilirsiniz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın. Yavaş yavaş isterseniz içeriye doğru geçelim. Buyurun. Kes. Oğlum sen niye beni güldürmeye çalışıyorsun?
Burada sinir olduk lan.
Bu niye böyle yapıyor? Bilerek mi yolladınız? Ne oldu Allah değil mi? Nereye vurdun ayağını? Bakayım bakayım nereye vurdun?